Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Can, Emre vesaire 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 var. Neyse çok konuşmayayım, ben mid'e gidiyorum.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Abi bu eli her türlü paylaşacağım. Garantisini veriyorum. İsterse 10'a 0 olayım. Ya her türlü abi, her türlü.
Bot burası, bot burası da. Aşağısı bot.
Ya ben burada oynamak istiyorum kanka, solo daha iyi.
Gel gel. Gel aslan gel. Gel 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 gel.
Ya hayır.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Gel oğlum, gel oğlum. Çok saçma giriş yaptık ama olsun. Açıklamaya Discord linkini bırakacağım bu arada arkadaşlar.
Sude şuraya bir görüş alsana.
İsteyen gelebilir. Orada bizimle konuşup oyuna girebilirsiniz. Ve GTA 5'te oynuyoruz. Oh deme. Evet deseniz oğlum.
Ya bir dur öleceğim zaten İlkan.
İlkan ne? İlkan'dan bahsediyorsun.
Cahit bize mi geldi amına?
İlkan ben olacağım.
Ananı sikeyim. Bu adam beni kesecek.
Koca Cahit bize geldi. Orospu çocuğu işte. Ananın amıymış.
Aa! Gelme. Ya. Abi adam uzaktan vuruyor, ben hala. Mokoko amına. Geliyor moç. Selamünaleyküm.
Kaç ya ananı sat.
Küfür yap.
Ya. Cahit de gelmez bize ya. Can gel solaya geç.
Niye? Geçti artık kardeş.
<clears throat> Kanka alırsın
Abi
Ben tam geçiyorum
bunları.
Ezri biraz sıkıntı olacak çünkü uzaktan yapıştırdığı için.
geçiyorum.
Arkadaşlar siz benim yüzümü hiç görmediniz bu arada, ben gerçekten çok yakışıklı bir erkeğim. İsterseniz sorabilirsiniz. Övün lan beni.
Gençler inanmayın. Egoist, şerefsiz, embesilin birisi.
Eyvallah baba. Sahur yapıyorum arkadaşlar. Yarın Kadir Gecesi. Oruç tutmanızı öneriyorum. Değil mi baba?
Kendi tutmayacak.
Adamsın reis. Yes.
Olmadı kardeş, geçmiş olsun.
Ne diyorsun lan?
Sen ne diyorsun oğlum?
Ama değil hadi kazansak güzel olur ha.
Emre gel, aynı üniversite aşkım.
Hadi oldu.
Aga Maraş Sütçü İmam Üniversitesi'ni tercih etsenize ya. Yanıma gelin.
Sütçü İmam ne lan?
Üniversite ismi.
Bölüm ne?
Ya istediğini seç gel oğlum, bana ne? Bizde milyon tane bölüm var.
Yok oğlum, orada internet altyapısı bile yok. Kalsın amına.
Oğlum ilçesinde oturuyoruz biz Maraş'ın. Kendi içinde var.
Abi İstanbul gibi bir şehirdeyim. İşim olmaz Maraş'ta. Hop.
Kanka İstanbul içi mi okuyacaksın tekrar? Bu arada hiç önermem de.
Kanka İstanbul'a millet tatile gelmek için götünü yırtıyor bu arada amına koyayım.
Kerem İstanbul'un
Ben milletmiş oğlum.
Ha, İstanbul.
abi İstanbul'un nesini beğenmiyorsun Can ben onu anlamadım.
Kanka kalabalık be.
Ay amına koyayım kalabalık ama ulaşımda sıkıntı yok.
Bilmiyorum abi, ben İstanbul'u seviyorum ya. Gerçi ben çok dışarı çıkan bir insan değilim bu arada.
Abi nasıl olur ya?
Şöyle.
İmkanı yok.
Ben İstanbul'u sevmiyorum.
Dışarı çıkarsam da AVM'ye çıkıyorum ya.
Kanka şöyle, ben İstanbul'u sevmiyorum.
AVM'yi de dışarı saymazsın da.
Çok malum hiç çok sevmiyorum. Ama şunu kabul etmek zorundayım. İstanbul'un altyapısı hiçbir şehirde yok.
Kanka olmaz mı bir zahmet? İstanbul Türkiye'deki tek metropol değil mi?
Ana hapşırık tuttu.
Ya bu arada çok free alıyorlar ya.
Bu arada Emre, İstanbul'da doğup büyümemiz bir şans bence.
Bayağı.
Ben İstanbul'da doğmadım kanka.
Büyüdün.
Emre Bayburt oğlum.
Ee,
Sen nerede yaşadın lan ilk başta?
Bayburt.
Yok oğlum, adamı soydu Viper Pie.
Abi
ya ben
Bura 5 ne ya?
Abi benim orada bir iki nickim var ya.
Adamları boşa kastırdım ben.
Sen de gör. Aa.
ya ölecek amına.
Ya oğlum kim ne zaman ölmüş ya? 2-2.
Bu videoyu atsana ya.
Atacağım oğlum zaten. Bozgun da alsak 0-10'la gitsem atacağım yani.
Sana da meşgale olur kanka. Editiymiş falanmış.
Ya çok rahat çekmiyorum. Evet.
Tamam, buradan bir bota gengimizi atalım. Bot ne durumda? Bot yine kötü durumda anasını satayım.
Ya
Aha. BC'nin 3 tane kili var.
kanka be dal ya valla. BC ölmedi mi?
Yok, kaçtı o.
Ben öldü sandım.
Abi güdümlü füze mi atıyorsun? Ne yapıyorsun? Git ya. Sağa sola gidiyorum yine de vuruyor.
Abi Ezreal şu an kuleye oynuyor bu arada. Sıkıntı biraz.
Al artık onu.
Öldün. Çık abicim sen oradan.
Al adamın nickini gördün mü vardı bro?
Oho. Oh, Elif Polat. Onu mu diyorsun?
Ana bacı.
Kurtlar Vadisi. Anabaşı mı? Kimin lan iki o? Botun mu?
Bak karşın solun.
Ha, Blitzcrank. Elif Polat bence daha güzel bu arada.
Elif Polat okey de ana bacı nedir ya?
Duran
Gereksiz yani.
Oğlum bu ne ya?
Şekeroğlu.
Ultimi açamadım zaman.
Ya, ben de açamadım kanka.
Gel bakayım. Hop. Öl bakayım. Abi çok iyi. Devam ki. Hatta mid'e geçin isterseniz. Ben bunları tek başıma bile alırım ya. Sıkıntı yok.
Tamam ben middeyim o zaman.
Şuna bak.
Yadırgamadım. <laughs>
Beni Batu'da inşallah motor olmadınız anasını satayım.
Yok be oğlum.
Ulan Can nereye gitsin orospu oluyorsun amına.
Oğlum middeki neymiş lan öyle?
Oğlum adam kaç kilo var? 3'te 3 adam, ben 7'de 2'yim, neyse geliyorum. Gerçi adam 2'de 3'tü de sen öldün, adam 3'te 3 oldu adam.
Ben solodayım ya.
Şu TC'nin açısı çok kötü ya.
Can da lane beğenmiyor. Kardeşim nereye kaçıyorsun ya? Ben buradayım lütfen. Şöyle kaçmanı istemem.
Ya dalsana işte karaktersi. Beyler ben sonra gidiyorum.
Tamam kanka. Gelirsin ya, zaten az yiyorsun sen.
Ya.
Tamam.
Abi şu midi de keselim, ben bir suyumu içeyim.
Çocuk.
Devam abi.
Sikerim ultini artık senin ya.
Ya sen de abicim şu kuleyi oynama artık be. Nereye abi? Aa, sıçran da varmış ya seni velet. Görmedim bu şeyi. Şunu şöyle at.
Ananı sikeyim.
Ultini at, ultini at, ultini at. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Kaç abi, kaç abi. Bu abi. Abi şöyle base'imizi atalım, itemlerimizi alalım. Lan yemek yiyorum. Abi Allah'tan ben varım da. Gerçi ben ne yapacağım bilmiyorum. Sen çok kötü oynuyorsun Emre.
Kardeşim halledersin ya.
5v1 anasını satayım. Ufta. Ya arkadan gelsinler, onlardan korkan onlar gibi olsun, anasını satarım onların şimdi.
Halledersin kanka.
Vur kale, bak vur kuleye bin bin. Abi çok iyi. Tamam. Şöyle birkaç. Aha öldüm o. 2'de 2 attık ama iyi. Neyse tamam, sıkıntı yok. Cumayla.
İşte o. Ananı götünü sikeyim şaka.
Geliyorum abi. Burada yapılmaz ya. Ufta mı oynamayalım abi? Tamam abi, beni kestin şu an, ben öldüm hatta. Totem at buraya. Totem. Buraya da. Çok iyi. Gel bakayım. Hop sen çık oradan. Hop sen de çık. Buradan bir sağdan soldan şato gelmesin dedim. Şato buradaymış. Bizim Emre yine motor oldu abi.
Emre adamlar sana taşak geçiyor. Kim bilir ne yaptın orada.
Ya ben oynamıyorum oyunu.
Midden yarım, midden buraya gelme.
<laughs> Duvara sıçrattım ama.
Kaçma kaçma, gir gir, kaçma gir. Ben varım, kaçmana gerek yok. Ova bir bakayım. Abi şunu W at.
Bir öpücük versene.
Buradan gelecekler. Yardım lazım. Ölmeyeyim ben.
Arkamıza bakıp kalan çok.
Devam et abi. Keşke girmeseydin oraya bu arada. Sıkıntı yok. Abi sen böyle köpek gibi dalacak halimiz yok bu arada. Çok güzel. Devam ki. Hop, bırak burayı.
Dikkat et tatlım. Sonra dikenleri batma.
Bunlar burada. Sen in aşağıya. Aynen moruk bana tutturma. Hop. Ah yanlış kişiye daldık. Yapıştır ultiyi hop. Topuk topuk hop yakalandık öldük ananı. Emre hiçbir şey demiyorum sana bu arada.
Oğlum ne yapayım? Yok yani.
Beni mi çekeceğim? Beni mi çekeceğim? Abi tek tek bizi yapacak bir şey yok. O baron kolay gelsin. Arkamda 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 arkamda.
Hadi penta atıyorum.
Lan penta attık. Baron da al. Oh. Oh vadi de var. Abi easy peasy ya. Tam tam yar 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 vur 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 vur.
Bana beden.
Çok güzel, vur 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 vur. Korkanın çocuğu olmaz, vur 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 vur. Çok iyi abi. Geri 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 geri. Battal Gazi ne yapıyorsun? Gel geri geri gel. Şuraya totem at, totem at, totem.
Beni bulmak istiyorsan ardına bıraktığın yolda
Buraları totemleyin. Emre botu ittiriyorsun değil mi kuzen? Tamam ben de solu ittiriyorum şimdi.
Abi ananın amcaymış ya.
Şöyle sağ kişimizde kasalım. Primimizi yapalım. Çünkü büyümemiz lazım anasını satayım. Kule abi. 1K 1K vur, hatta 1.5K vuruyor AP. <laughs> Ya al işte. Cevap vermeye değmez. Geldim. Ultim varsa at olava.
4'te 4. Bak bak, gördüm onu.
DC mid'de. Vermeye gidiyor zaten bence Penta'yı.
O beni alacak ya ama rüyasında. İki tane penta attık anasını satayım.
Evet canım, hepsi gerçek.
Yapıştır abi, bitir oyunu. Abi çok iyi oldu bu arada. Bitti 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 bitti. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Emre, iyi geceler kardeşim.
Ne? Eyvallah.